Şimdi sağlıklı beslenme ya da beslenme alışkanlıklarımız diyelim. İnsan psikolojisi arasındaki o bağlantıyı siz anlatabilir misiniz bize?
Şöyle diyebiliriz sevgili Eda Hanım. Elbette bütüncül olarak baktığımızda insan biyopsikososyal bir varlık.
Evet.
Biyolojimiz, psikolojimiz ve sosyalliğimiz hepsi birbirini etkiliyor.
Hı hı.
Beslenmemiz de psikolojimizi son derece etkiliyor.
Kesinlikle.
Beslenme, eğer sağlıklı bir beslenme sağlayabilirsek, sağlıklı beslenme bizim sağlıklı psikolojimizi destekliyor. Eğer sağlıklı beslenemezsek, karbonhidrat ağırlıklı beslenirsek, hocam çok daha iyi biliyor bunları ama karbonhidrat ağırlıklı beslenirsek eğer, gerçekten dengeli beslenmeyi karşılayamazsak, sağlıksız, katkı dolu gıdalarla beslenecek olursak, çeşitli vitaminlerin, minerallerin eksikliğine bağlı birçok psikolojik rahatsızlıkla karşı karşıya kalıyoruz.
Evet. Hı hı.
Depresyonlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Çeşitli kaygı bozukluklarını desteklediğini görebiliyoruz. Sağlıklı beslenme bizim için çok önemli. Ama tabii ki beslenme de ruhsal durumumuzdan, psikolojimizden etkileniyor.
Evet. <chuckles>
Biz üzüldüğümüzde, kırıldığımızda, incindiğimizde, öfkelendiğimizde bazen gıdalarla kendimizi yatıştırmaya kalkışabiliyoruz.
Evet, o içimizdeki boşluğu aslında yiyerek tamamlamaya çalışıyoruz, değil mi?
Çok güzel ifade ettiniz.
<chuckles> Kendim de yaptığım için o yüzden edebildim.
İçimizdeki boşluğu, <laughs> evet. Evet, içimizdeki boşluğu yiyeceklerle gidermeye, doldurmaya çalışıyoruz. Ama tabii içimizdeki boşluğu yiyeceklerle gidermeye çalıştığımızda, kendimizi gıdalarla dinginleştirmeye çalıştığımızda
Evet.
bol miktarda gıda alıyoruz. Normalden çok daha fazla gıda alıyoruz ve bir süre sonra pişmanlık ve suçluluk duyguları geliyor.
Hı hı. Evet.
Pişmanlık, suçluluk duyguları bize kötü hissettirdiği için tekrar gıdalarla kendimizi iyileştirmeye, dinginleştirmeye çalışıyoruz. Gıdalar işin içerisine girince gene fazla yemeler, sonunda pişmanlıklar, suçluluklar, bu döngü devam edip duruyor ve sonuçta bizi obeziteye kadar ulaştırabiliyor.
Evet. Peki şimdi hani pişmanlık duyuyoruz dediniz ya, bu konuda daha dün araştırma yaparken şimdi Amerika'da çikolatalı kek yedikten sonra işte insanlara soruyorlar röportajda.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Amerika'da mesela kendilerini suçlu hissettiklerini söylüyorlarmış. Ama Fransız kültürü olan bir topluma sorduklarında kendilerini mutlu hissettiklerini, pişmanlık duymadıklarını söylemişler.
Hı hı.
Yani bu pişmanlık konusu toplumdan topluma fark ediyor mu?
Toplumdan topluma da insandan insana da fark edebilir.
Evet.
Yüklediğimiz anlamlarla çok bağlantılı. Eğer ben bu gıdayı yememeliyim, bu gıdayı yemem çok korkunç, bunun sonuçlarında karşıma çıkacak şeylerle savaşamam, bunun sonucunda ortaya çıkacak bedensel algım benim için çok zor, ben buna dayanamam diyorsak, O zaman pişmanlıklarla, suçluluklarla karşı karşıya kalıyoruz.
Hı hı. Evet. Yani aslında yine kendimiz etkiliyoruz pişmanlığı da mutluluğu da.
Elbette düşünce sistemimiz, düşünce kalıplarımız bizi çok etkiliyor.
Düşünerek, evet.
Eğer bu gıdayı ben aldım, evet çikolata, çikolatalı kek çok keyifli bir şey.
Hı hı.
Ben bunu ne zaman, nerede, nasıl yiyeceğimi bilirim, sınırlarımı bilirim, gerektiği kadar yerim.
Hı hı. Evet.
Gerektiği kadar yedikten sonra da hayatıma devam ederim diyorsak, sadece fizyolojik açlığımızı gidermek amacıyla ya da minik bir haz için bunu kullanıyorsak hiçbir sakıncası yok.
Hı hı. Evet, yani çünkü vücudumuzun da aslında böyle şeylere bir yandan ihtiyacı var değil mi? Çok ufak miktarlarda olsa da.
Elbette karbonhidratlara da ihtiyacı var.
Evet.
Yeterince karbonhidrat alamayanlarda da depresyonun ortaya çıktığı görülüyor.
Evet, evet, enerji azlığı görülüyor.
Aha. Fizyolojik açlıkla duygusal açlık arasında ciddi bir fark var.
Hı hı. Evet.
Fizyolojik açlıkta veya minik hazlar için yaptığımızda sınırlarımızı biliyoruz. Fizyolojik açlık yavaş yavaş gelen bir şey.
Hı hı.
Yavaş yavaş geldiği zaman biz de açlığımızı doyurabiliyoruz. O zaman doyuracak kadar yiyoruz. Ama eğer duygusal açlığımız varsa, üzüldüğümüz, incindiğimiz, kırıldığımız, öfkelendiğimiz için yiyorsak ani bir açlık duygusu oluşuyor.
Hı hı. Evet.
Bir anda dürtüsel bir şekilde yemek zorundayım gibi dayanamadan, yemezsem dayanamam düşüncesiyle yiyeceklere dürtüsel bir şekilde saldırıyoruz. Normalin çok üzerinde yiyoruz ve sonrasında da aynı sıkıntıları yaşıyoruz.
Evet. Kesinlikle evet. Şimdi bu duygusal açlık konusunda ben birazdan pandemi dönemiyle beraber tekrar dönmek istiyorum. Daha ayrıntılı olarak.
Peki, peki.
Çünkü pandemi döneminde hepimiz yaşadık muhtemelen o durumu. Şimdi pandemi döneminde biz yasaklar olduğu zamanlar evden çıkamadık.
Evet,
Evden dışarı çıkamayınca haliyle mutfaktan da dışarıya çıkamadık. Ve zamansız bir şekilde işte canımız sıkıldıkça bir şeyler yedik. Stresli oldukça bir şeyler yedik. Zaten hastalığın vermiş olduğu bir korku, bir panik vardı.
evet.
Şimdi onunla birlikte psikolojik olarak biraz yıprandık ve haliyle kendimizi daha çok yemeğe verdik. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Özellikle zaten bu yüzden merak <laughs> ediyorum bu konuyu. Şimdi bu konuyu biraz açalım mı? Duygusal yeme dediğimiz şey.
Elbette.
Neden üzüntülü, stresli olduğumuz anlarda daha çok ortaya çıkıyor?
Hı hı.
Mesela mutluyken çok fazla böyle bir şeyler olmadığını en azından kendimde onu fark ettim.
Yok, mutluyken de olabilir.
Mutluyken de mi oluyor?
<laughs> Mutluyken de olabilir.
Oo.
Bazı insanlar mutluluklarını da kutlamak isterler.
<laughs>
O zaman da olabilir.
Evet.
Ama genellikle olumsuz duygularla duygusal yemeği çok birlikte bağlantılı görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Biraz önce söylediğim gibi kendimizi kötü hissettiğimizde, yalnız hissettiğimizde, çaresiz hissettiğimizde, öfkeli, kaygılı hissettiğimizde bir şekilde dinginleştirebilmek için kendimizi bir şeyler yemeye çalışıyoruz.
Evet.
Aslında bunun kökeni erken çocukluk yaşantılarımıza dayanıyor.
Hı hı. Evet.
Erken çocukluk yaşantılarımızda hepimizin çeşitli ihtiyaçları var. Bir bebeğin birçok ihtiyacı var. Bir bebek, bir çocuk onaylanmak ister, Ait olduğunu bilmek ister, korunmak, kollanmak ister, saygı görmek ister.
Evet.
Eğer bir bebeğin, bir çocuğun ihtiyaçları yeterince giderilemediyse bu çocuğa ağladığında, bir sıkıntısı olduğunda onu yatıştırmak için sadece gıdalar verildiyse, ki bizim kültürümüzde çok fazla vardır.
Evet.
Genellikle şekerlerle, çikolatalarla çocukları dinginleştirmeye çalışırız.
Evet, evet.
Küçücük bir çocuk düşse bile onu sakinleştirip dinginleştirirken hemen yiyecek bir ödüller vermeye kalkışırız. Çocuklara ne öğretmiş oluyoruz? Öğrettiğimiz şey şu, eğer herhangi bir sorun olursa bunu bir şeyler yiyerek rahatlatabilirsin, çözebilirsin.
Çözebileceğini, evet. <laughs>
Evet. İki şekilde burada işe yarıyor. Bir, aklımız konudan uzaklaşmış oluyor. Sıkıntı düşüncesinden uzaklaşıyoruz.
Evet.
İki, regüle oluyoruz. Duygusal olarak kendimizi düzenlemeyi başarıyoruz. Şimdi beyin haz yönelimli çalışır. Haz yönelimli çalışır, acıdan kaçar.
Hı hı.
Şimdi bir kere sıkıntı yaşadığım bir durumda, duygusal olarak sıkıntı yaşadığım bir durumda gıda aldım, bir şeyler yedim, kendimi iyi hissettim.
Evet.
İkinci kere gene aynı şeyi yaptım, üçüncü kere gene aynı şeyi yaptım. Ne oluyor? Bu süreçte, haz sürecinde dopamin ve endorfinler salınıyor.
Hmm.
Dopamin ve endorfinler defalarca defalarca salındığı zaman nöroplastisite gelişiyor. Bunu şu şekilde söyleyebilirim. Beyin bu gıdalarla uyumlu çalışmaya başlıyor. Uyumlu çalışıyor ama uyumlu çalışma dediğimiz şey sanki bir bağımlılık mekanizması gibi artık sürekli gıda istiyor.
Evet.
Sürekli gıda istiyor. Yani bu dönemlerde üzüldüğümüzde, kırıldığımızda, incindiğimizde daha çok karbonhidratlara yöneliyoruz. İşte çikolatalar, pastalar gibi. Haz yönelimli olarak zaten böyle tuzlu, tatlı gıdalar bizim çok ilgimizi çekiyor.
Evet, evet.
Bu şekerli, çikolatalı şeyleri yediğimiz zaman da hemen hemen kan şekerimiz yükseliyor. Buna bağlı olarak insülin yükseliyor.
Evet.
İnsülin ne yapıyor? Kan şekerini hücre içine alıyor ve kısa bir sürede tekrar biz kan şekerimiz düştüğü için açlık hissediyoruz.
Evet ve bu alışkanlık haline geliyor, değil mi?
O döngü içerisinde, evet, alışkanlık neredeyse bir bağımlılık haline alıyor.
Evet.
Yani hani o duygusal boşluğumuzu dolduruyoruz dediniz ya biraz önce. Duygusal boşluğumuz, o bağımlılık mekanizmasında neler var?
Hı hı.
İşte içecek bir şeylerle, belki bir alkolle, belki maddeyle, belki de gıdayla bu bağımlılığı bir şekilde devam ettirmiş oluyoruz.
Evet.
Obezite ülkemizin ciddi sorunlarının arasında.
Maalesef ki.
Pandemi döneminde de belirsizlikler bizi çok yordu. Belirsizliklerle baş etmekte çok zorluk yaşadık. Çünkü insanoğlunun En önemli problemlerinden bir tanesi belirsizlik.
Kesinlikle.
Belirsizlikle baş etmekte güçlük yaşadıkça evlerimizde ekmekler yaptık.
Evet. <laughs>
Herkes sosyal medyada bunları paylaştı. Yapmayacak olanlar bile döndü, tekrar ekmekler yaptı ve sonuçta herkesin kiloları arttı pandemi döneminde.
Evet.
Duygusal yemeği bu dönemde iyice arttırdığımızı düşünüyorum.
Evet, zaten normal zamanda vardı ama dediğiniz gibi pandemi dönemi biraz daha etkili oldu. Çünkü eskiden dışarı çıkıyorduk, işte oyalanacağımız bir şeyler vardı, işimiz ya da bir aktivite yapabiliyorduk. Şimdi evde yapabileceğimiz aktiviteler haliyle sınırlı. Her şey bir yere kadar, mutfak daha çok en ilgi çekeni açıkçası o oldu.
Elbette.
Peki şimdi çok buyurun.
Bebeklik, çok özür dilerim. Bebeklik dönemimizde, çocukluk dönemimizde hani bize gıda verdiler de biz kendimizi dinginleştirdik ya.
Evet.
Orada öğrendiğimiz şeyi burada devam ettiriyoruz. Tekrar her sorunumuz olduğunda yemek yemeye devam ettiriyoruz. Tekrarlayan bir düşünce, duygu ve davranış örüntüsü oluyor.
Evet.
Hele ki ailemizde de bu alışkanlıksa, yani annemiz, babamız, aile büyüklerimiz de bunu sık sık yapıyorlarsa bu bizim bu sorun çözme yöntemini çok fazla kullanmamıza neden oluyor.
Hı hı. Evet. Aslında bu şekilde biz sorunları erteliyoruz. Daha sonra bu sorunlar daha büyük bir şekilde karşımıza çıkıyor da diyebilir miyiz? Yani yemek yiyerek o sorunla yüzleşmiyoruz. Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs>
Obezite bizim için sorun, duygusal yeme bizim için sorun ama bu sorun aslında daha önceki bir sorunun çözümü.
Evet.
Daha önceki duygusal problemlerimizi çözmeyi bilememe sorunumuzun çözümü.
Evet, evet.
Eğer duygusal problemlerimizi çözebilmek için farklı alternatifler geliştirmeyi başarabilirsek, yeni yöntemler geliştirebilirsek belki bu yöntemi kullanmamıza ihtiyaç kalmayabilir.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Peki şimdi bu duygusal yemin önüne nasıl geçebiliriz? Yani öz disiplin de aslında bu konuda önemli değil mi? Mesela bıraktık, karar verdik, yapmayacağız dedik.
Aha.
Bir iki kereden bir şey olmaz dediğimiz anda gidiyor mu o disiplin? Yani tekrar alışkanlık kazanıyor mu?
Şöyle, karar verdik dediniz. Karar veren bizim beynimizin korteksidir.
Hı hı. Evet.
Ön beynimizdir, prefrontal korteks dediğimiz bölümdür. Yani şu alnımızın arkasındaki bölge bizim karar vermemizi sağlar.
Hı hı.
Biz düşünürüz, analiz, sentez yaparız orada ve deriz ki yemeyeceğim. Fakat stresli bir anımızda, kaygılı bir anımızda limbik sistemimiz, duygusal beynimiz devreye girer.
Hmm. Evet.
Limbik sistem dediğim, duygusal beyin dediğim aslında beynimizin en ilkel yanı, en ilkel canlılarda bile olan Beynimizin ilk gelişen tarafı.
Evet.
Çocukluğumuzda bu geliştirdiğimiz davranış örüntüleri aslında oradaki kayıtlar, duygusal kayıtlar limbik sistemde kaydedildi.
Hmm.
Limbik sistem güçlü bir şekilde devreye girerek bizim karar vermemize, düşünmemize izin vermez.
Evet.
Dürtüsel bir şekilde devreye girer ve buzdolabının başına geçer, buzdolabındakileri boşaltır. Sonrasında da pişmanlık duyarız.
Evet.
Kötü hissedince tekrar yeriz. Bu döngüyü bir şekilde kırmak durumundayız.
Evet. Bir Allah yani her şeyin fazlası zarar diye bir lafımız var ya, o gerçekten doğru. İnşallah buna engel olabiliriz. <laughs> Bir şekilde.
Dileriz. Orada iradeye sahip çıkmak lazım.
Evet.
Evet.
Yeni sorun çözme yöntemleri bulmamız gerekiyor.
Evet.
Yani tekrarlayan davranış örüntüleri, tekrarlayan o sorun çözme yöntemleri. Çocukken, bebekken yemek yediğimiz zaman o sorun çözülüyordu.
Evet hocam.
Ama şu anda sorun çözülmüyor. Aksine yeni sorunlara yol açıyor.
Sorun büyüyor hocam.
Yeni sorunlara yol açıyor.
Evet.
O zaman alternatif sorun çözme yöntemleri geliştirmemiz gerekiyor. Birçok insan bu alternatif sorun çözme yöntemlerini kendi başlarına da geliştirebiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Eğer ben o duygusal açlığı hissetmeye başladığım zaman ne yapıyorum?
Hı hı.
Duygusal açlık belki çizelgeleri tutabiliriz. O anda ne düşünüyorum, ne hissediyorum, ne yapıyorum?
Hı hı.
Peki kendimi nasıl durdurabilirim?
Evet.
Çünkü o anda gelen duygusal açlık dürtüsel bir durum. Bir 15 dakika sabredebilirsek o duygusal açlığı geçirebiliriz.
Hmm. Hı hı.
10-15 dakika kendimize dur diyebilirsek.
Evet.
Dur derken belki bir bardak su içebiliriz. Belki ilgimizi çekecek başka bir şeylere yönelebiliriz.
Evet.
15 dakika sonrasında o açlık biraz daha rahatlayacaktır. Fakat bazı insanlar bunu çözmekte gerçekten çok büyük sorunlar yaşıyorlar. Eğer çok büyük sorunlar yaşarlarsa da, eğer limbik sistem sürekli devreye giriyorsa, bir şekilde karşılanmamış ihtiyaçlarımız bizi hep yoruyorsa, zorluyorsa belki bir uzmandan da yardım alabilirler diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Evet. Peki.